Merhaba sevgili ve değerli kriminale ilgi duyan, duyarlı olan, bu olayları bir dizi film gibi izleyen değil, hissederek, ibret alarak ve üzülerek takip eden siz güzel insanlar. Umarım her şeye rağmen iyi olmaya çalışıyorsunuzdur. Bugün sizlere Almanya'da yaşanmış, çözülememiş, acı, karanlık ve çok gizemli bir çocuk cinayetini anlatacağım. bin dokuz yüz seksen altı yılında henüz beş yaşında olan Zeynep'in acı hikayesini. Bir gece üç kardeşiyle birlikte kaldıkları odadan Zeynep'in nasıl kaybolduğunu ve hayattan nasıl koparıldığını. Bu olay hakkındaki fikirlerinizi de çok çok merak ediyorum. Bu dosyanın yıllar sonra tekrar gündeme gelmesine Aktenzeichen X Y Ungelöst programı vesile olur. Kısaca bilmeyenler için programı açıklayayım. Almanya'da yayınlanan gerçek suç ve faili meçhul dosyaların ele alındığı bir T V programı Aktenzeichen X Y Ungelöst. Ee, Türkiye'deki faili meçhul dosya, yani daha doğrusu Türkiye'de ne yapılıyor? İşte sabah programlarında bundan farklı. Çünkü en güçlü yanı bu programın şu: program sonrası savcılık ve polis ekipleri gelen ihbarları doğrudan değerlendiriyor ve hatta programa da katılıyorlar bu olayda olduğu gibi. Bu sayede birçok olayda çözüme kavuşmuştur. Zeynep'in dosyası da işte yıllar sonra, otuz dokuz yıl sonra yeniden açılır ki daha birkaç hafta öncesinde de Aktenzeichen'de işlenir. Program yayınlandıktan sonra, otuz dokuz yıl sonra bir izleyici şüphelendiği bir kişinin adını verir ve katilin o olduğunu söyler. İhbar gelir yani. Bu bilgi hala değerlendirilmektedir. Yani bizlerle paylaşılmadı doğruluğu. İlginç olan şu ki arkadaşlar, yaklaşık kırk yıldır bu bilgiyi kendinde sakladığını düşündüğümüz kişi savcılık ödülü beş bin eurodan yirmi bir bin euroya çıkardıktan sonra ihbarda bulunmuştur. İşin çok üzücü yanı bir de budur. Kasım bin dokuz yüz seksen altıda Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine bağlı on dört bin nüfuslu Neuenrade şehrinde beş yaşındaki Zeynep orman kenarında bulunan beş dairelik bir binada ailesiyle ve akrabalarıyla birlikte yaşıyordur ve o gece işte bu binadan kaybolur.
Burası herkesin birbirini tanıdığı, bazılarının akraba olduğu, kapıların kilitlenmediği, çocukların ve yetişkinlerin gün boyu birbirine gidip geldiği güvenli bir ortamdır aslında. Zeynep'in babası ve orada yaşayan birçok kişi Türkiye'nin Bafra ilçesinden Almanya'ya göç etmiş, metal fabrikasında vardiyalı çalışan emekçi insanlardır. Zeynep'in babaannesi de aynı binada ve hatta karşı dairelerinde yaşıyordur. Olay günü Berlin'de yaşayan amca küçük kızıyla birlikte aileyi ziyarete gelir. İş bulursa o da abisi ve annesinin yanına o şehre taşınmayı planlıyordur. O gece ailece yemek yerler ve anne çocuklarını saat yirmi bir gibi odalarına götürür ve yatırır. Anne sabah dört buçukta kalkıp işe gidecek olan eşine kahvaltı hazırlamak için mutfağa gider. Çocukların odasına baktığında küçük kızının yatağında olmadığını görür. Evet, anne çocukları saat yirmi bir civarı yatırdıktan sonra saat yirmi üç gibi de amca kızını kuzenleriyle yatması için odaya getirmiştir. Fakat Zeynep'in odada olmadığını görmüş, beş yaşında olduğu için muhtemelen anne babasıyla yatıyor diye düşünmüş kendi ifadesine göre ve odadan çıkmıştır. Yani ne olduysa muhtemelen yirmi bir ile yirmi üç saatleri arasında olmuştur. Üstelik bu çok geç bir saat değildir ve, e, yani amca da oraya kızıyla geldiğine göre henüz insanların hepsi de yatmamıştır aslında. Anne çocuğunu bulamayınca tabii ki panikler, aile ve çevredeki herkes Zeynep'i aramaya koyulur. Ev, bina, e, çevrede aramalar yapılır. Bir süre sonra kasaba sakinleri ve polis ekipleri de Zeynep'i aramaya başlar. Çok da uzun sürmez bu arama arkadaşlar, çünkü çok geçmeden o küçük Zeynep'in cansız bedeni evlerinin hemen karşısında kalan orman içinde bulunur. Belden aşağısı çıplaktır küçük Zeynep'in ve boğazı kesici aletle defalarca kesilir. Savcının açıklamasına göre o dönem yapılan incelemelerde cinsel saldırı izi bulunamamıştır. Evet, katil çok acımasız biridir. beş yaşındaki bir çocuğa defalarca kesici aleti saplayarak hayatına son verecek kadar. Olayın ertesi günü çöp konteynerindeki bu çöp konteyneri de hemen evin yanındadır. Suç aleti olduğu düşünülen bir çakı ve bir çift motorcu eldiveni bulunur. Ve bu çakının arkadaşlar yakınlarda bulunan bir Türk bakkalına ait olduğu, oradan çalındığı tespit edilir. Yani uzun süre, daha doğrusu ne kadar süredir yoktur onu bilmiyorum, o bilgiyi vermediler ama çakının kaybolduğunu fark etmiştir Türk bakkalı. Ama ne zaman kayboldu aslında bu da çok ilginç ama bize mi o bilgi verilmedi bilmiyorum.
Eldivenlerle ilgili ise hala bir bilgi yoktur. Bu oldukça ilginç çünkü o dönem motor kullanan Türk Almanlara oranla daha azdır. Çünkü bu zamanda da aslında oran olarak daha az. Bir de bizlerde şu var arkadaşlar, aksesuar kullanımında Almanlardaki kadar yaygın aksesuar kullanmıyoruz bizler. Mesela onlar bisiklet kullanırken de kasklarını, çocuklarına kasklarını takarlar. O yüzden bu eldivenin hakikaten de motor kullanmak için e, yani eldiven olması, bu da mı çalındı acaba diye düşündürdü bana açıkçası. E, ama bu konuda da maalesef ki bilgi yok. Bir de neticede orada herkes akraba, herkes birbirini tanıyor. Kimin motoru var, kim motor kullanıyor, o eldiven kime ait biliniyordur. Ha, belki de biliniyordur da söylememişlerdir, tabii o da var. X Y Aktenzeichen programına ise bundan iki hafta önce genç savcı hanım ve polis memuru katıldı. Yine kamuya seslendiler. İşte programın sunucusu savcı hanıma dedi ki, böylesi genç bir savcı hanım neden eski bir dosyayı yeniden açtı? O da şöyle söyledi. Zeynep için adaletin sağlanmasını istiyorum. O dönem dil engeli nedeniyle soruşturmada eksikler olmuş. Bir de soruşturma ekibi şunu fark etmiş. Ee, aslında birçok tanığın daha fazla şey bildiğini ama bunu bizlerle paylaşmadığını. Şimdi Türkçe ihbar hattı kurduk. Türkçe e, ilanlar hazırladık. Bilgisi olan kişilere mutlaka bize ulaşmasını istiyoruz. Cinayette zaman aşımı yok, evet, ama bilgi saklama cezası zaman aşımına uğradı. Yani ceza almayacaksınız bize bilgi verirseniz ve bunun için, bundan korkmanıza gerek yok diye seslenir. Ve işte bir de bu yirmi bir bin euroya çıkarılan ödülü söyler ki ondan sonra da zaten bir ihbar gelir. Bakalım oradan ne çıkacak. Savcıya göre katilin odaya girip Zeynep'i alması çok düşük bir ihtimaldir. Çünkü odada başka çocuklar da vardır. E Zeynep de uyuyordur. Yani yakalanma riski çok büyüktür. Hı. Bu dosyanın e, çözülememesinin en büyük nedeni arkadaşlar tanıkların bildiklerini tam olarak söylememesidir maalesef ki. Peki sevgili arkadaşlar, sizce katil neden Zeynep'i seçti? Eve nasıl girdi? Yoksa Zeynep hakikaten e, savcılığın ve polisin tahmin ettiği gibi kendisi mi çıktı? Tesadüfen de tam da o saatte biriyle karşılaştı. Tabii ki bir ara soruşturma ekibi intikam, işte töre cinayeti olabilir mi? Bunun üzerinde de durmuş. Sizce olabilir mi? Yoksa sizce bambaşka bir sebep mi var? Benim kafamı en çok kurcalayan saat yirmi bir ile yirmi üç arası oldu arkadaşlar.
Bu yüzden amca olabilir mi diye düşünmeden edemedim açıkçası. Ee, belki de tamamen alakasız, bilmiyorum ama e, işte Aktenzeichen'de gösterildiğine göre yirmi üçte amca odaya giriyor ve diyor ki ha çocuk herhalde annesinin babasının yanında. Ama yirmi bir ile yirmi üç arası zaten anne babanın yatması da bir saat almıştır. Saat geçmiştir. Yani bu kısa süre içinde bunların böyle tesadüfen olması e, bana bilmiyorum ama tabii ki polisin de benim aklıma gelen polisin hayli hayli aklına gelmiştir ama maalesef ki işte bilgi yok. Umarım ki o yüzden bu, bu isimle alakalı bir yere varılır da bizlerle de daha fazla bilgi paylaşılır. Veya sizce başka ne olmuş olabilir? E, gerçekten e, çok tuhaf bir olay ama maalesef ki işte küçücük bir kızın hayatı böylesine canice son bulmuş. Tabii ki ailesinin hayatı da bitmiş, bitmeyen bir acı. Umarım Zeynep'in katili kırk yıl sonra da olsa bulunsun, adalet yerini bulsun, hak ettiği cezayı çeksin. Ee, evet, bugün de size Zeynep'in nasıl hayattan koparıldığını anlattım arkadaşlar. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için bugün de teşekkür ediyorum. Kabus fabrikasının sevgi fabrikasına dönüşmesini, köy enstitülerinin yeniden hayata geçmesini, eğitime önem verilmesini, insanların ve hayvanların refah içinde eşit şartlarda yaşamasını, doğaya saygı duyulmasını çok istiyorum ve bunu canı gönülden diliyorum. Kanalı beğeni, yorum, abonelik ve üyelikle destekleyebilirsiniz. Instagram ve Spotify'daki arkadaşlarım, sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki siz de destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Çevremize dikkatlice bakalım ve görelim. Antenleri hep açık tutalım. Hoşça kalın.